Evet, Amerika'da Din 101 kanalına hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi evangelizm okumalarımıza oldukça uzun bir süre devam etmiştik. Mama Lola'ya ara vermiştik. Mama Lola'ya tekrar döneceğimizi ifade etmiştik. Bu arada yine bu kanalda yaklaşık birkaç ay önce Haiti'deki geçiş hükümeti ve olası güç aktarım süreçlerinden bahsederken Haiti'deki halihazırdaki şiddet, çeteler, çeteleşme, siyasi kaostan bahsetmiştik. Bunun bir anlamda biraz daha böyle fikri takibi olarak yine kısa bir şekilde Haiti'deki sağlık sistemi, sağlık sisteminin çökmesi, çeteler, şiddet, ülkenin sağlıklı bir şekilde yönetilmemesi, yönetilememesi daha doğrusu gibi hususlarla birlikte Haiti'de özellikle geleneksel tıbba yönelik bir rağbet var. Yani bu biraz da bir işte survival mekanizması olarak, hayatta kalma mekanizması olarak bir başvuru bu. Buna yönelik bir okuma yapacağız. Haitian Times'ta bir makale yayınlandı geçtiğimiz günlerde, Mayıs'ın 6'sında. Orada temel bir çerçeve çizilerek Haiti'deki hastanelerin kapanması, bu süreçte bir tepki olarak, bir tepkiden de ziyade bir çıkış yolu olarak geleneksel tıbba yönelik bir yönelişten bahsedildi. Bunu biraz temel noktalara değinip değerlendirmeler yapacağız. Şimdi bildiğiniz gibi Haiti çok ciddi bir sömürü süreci yaşadı. 1492 Kristof Kolomb Hispaniola ilk işte adayı fethettiğinde Tainolar, Karipler, Aravaklar vardı. Sonrasında oradaki birçok grup zamanla hastalıktan, işte seks ticaretinden, işte benzer şekilde işte kolonyalist anlatıdan falan zarar görerek vefat etti. İşte çok az bir kısmı kaldı. O kalan kısım da dini anlatıları senkretik bir yapıda benimseyerek, yani yeniden öğüterek bugünkü anlamdaki voodoo'yu oluşturdu. Haiti çok önemli bir noktada. Niye? Çünkü özellikle 1700-1800'lerdeki bugünkü dünyanın Orta Doğusu gibi bütün tırnak içerisinde küresel güçlerin elde etmek için, kolonileştirmek için birbiriyle yarıştığı bir yer Saint Domingue. Bir kısmında zaten bugünkü Dominik Cumhuriyeti. İkinci husus şu, Haiti çok köklü bir iyileşme kültürüne sahip, dini iyileşme kültürüne sahip. Tabi bu Tainolarda, Karipler'de, Aravaklar'da da var. Haiti'nin bugünkü anlamda kendi milli dini olan Voodoo'da var. Voodoo'da da var. Aynı zamanda diasporada da bunu uygulayabiliyor. Ki zaten şuna da bakmak lazım. Şimdi hani genel klişe nedir? Özellikle Cumhuriyetçi Parti'nin silah şirketleriyle, Demokrat Parti'nin ilaç şirketleriyle kendini işte fonladığı ve bu grupların tavsiyelerinden ziyade teşvikleri doğrultusunda politikalar belirlediğidir. Bu da bir anlamda gerçekçi. Yani şunu kastediyorum, özellikle Haiti ve son 20 yılda Dünyanın en karlı kolonilerinden biri olarak yeniden işte 3'e 4'e parçalanan bir devlete baktığımızda mesela bu devlet işte iç savaş öncesi kendi tıp sektöründe ilaçların %90'ını kendi üretiyordu. Yani Haiti yine benzer şekildeydi. Yani şunu kastediyorum, aynı zamanda bu neoliberal Batı müdahaleciliğinin iyileşme, tıp kültürüne yönelik de bir katmanı var. Bunu ifade etmek istedim. Şimdi burada neler oluyor? Bildiğiniz gibi son süreçte bir geçiş hükümeti kuruldu. Geçiş hükümetini desteklemek için bir anlamda sokaklarda güvenliği sağlanması için Kenya'dan bir polis grubu getirildi. Fakat yine de şey sağlanamıyor. Bildiğiniz gibi sokaklarda şiddet kol geziyor. Özellikle çeteler çok büyük oranda devletin ve sokakların çok büyük bir kısmını ele geçirmiş durumda. Özellikle yerinden edilenler çok fazla. Halk sağlıklı gıdaya, tıbbi servislere erişimi hemen hemen yok. Yine benzer şekilde son süreçte hemşireler bildiğiniz gibi grev yaptı. Devlet sağlık sektöründeki çalışanlara herhangi bir ödeme, yani çok hani yeterli ödeme yapamıyor. Yani ciddi anlamda hastanelerin kapandığını görüyoruz biz. Yine bu süreçte özellikle Haiti'nin kuzeydoğusunda hastaneler kapanırken atalara ait yaprak tedavileri ya da geleneksel tıbba yönelik bir ciddi rağbet var. Yani tıbbi dayanıklılık için ve aynı zamanda cinsel dayanıklılık için yaprakların ticareti bilindiği gibi yüzyıllardır bir gelenek olarak Haiti'de tercih ediliyor. Bu süreçte modern tıbbın, yani sağlık sisteminin çöküşüyle birlikte söz konusu geleneksel tıbbın ticareti, özellikle sirkülasyonu, ülkenin kültürü ve gelenekleri özelinde yeniden kök salmaya başladı, yeniden keşfedilmeye başladı. Bu uygulama bilindiği gibi hem halkın çeşitli ihtiyaçlarına cevap vermeye çalışıyor, hem de atalarla olan bağı kurmaya çalışıyor, hem de Haiti'nin ulusal kimliğine yeniden bu kimliği yeniden inşa ediyor. Çeşitli sağlık sorunlarına geleneksel anlatılarda çözümler aramak bir anlamda bu modern tıbbın çöküşüne de bir tepki. Temelde baktığımızda sokaklarda satıcılar var, şifalı otlar satanlar var. Burada birkaç tane resim aldım. Bu kadınlar Madanjo var mesela ya da işte genelde Madan Sara'dır. Hani Haiti'nin bugünkü anlamda kırsaldaki ekonomik sürdürülebilirliğini sağlayan kadınlar Madan Sara denir. Hani pazarda satış yapan kadınlar. Onların Haiti'nin ekonomisinde çok ciddi rolleri vardı. Yine remittans, diasporadan gönderen paralar gibi çok önemli rol oynamaktadır. Burada da bir pazar oluşmuş. Yani gidip toplayanlar, getirenler, satanlar, sonra onu işleyenler, sonra onu işte markalayanlar, sonra onu satanlar, kullananlar. Yani burada da ciddi bir pazar oluştu. Peki neler satılıyor? Genelde İşte astım, miyom, kist gibi rahatsızlıklar için, cinsel iktidarsızlık problemleri için ilaç, tıbbi, yani geleneksel tıbba yönelik bir takım şifalı otlar satılıyor. Artık hastaneler kapanınca, yani artık hastanelerden herhangi bir cevap alınamayınca söz konusu yaprak tedavilerine yönelik rağbet de günden güne artıyor. Yani bu bir anlamda da şu doğayla barışma anlamında önemli. Çünkü bilindiği gibi hem iki Amerika'da da vardı bu. Hem Latin Amerika'da hem Kuzey Amerika'da toprakla olan bağ özellikle aborjinler özelinde de ciddi bir dini gereklilikti. Yani şunu kastediyorum mesela beyaz adam Kızılderililerle savaş yapmaya başladığında ilk bufalolara vurmaya başlamıştı. Niye? Çünkü bufalo o Kızılderililerin indigenous people, indigenous yani yerel insanların dini anlatısında kutsal bir noktadaydı. Yine benzer şekilde Karayipler'de ve Latin Amerika'da da benzer bir husus vardı. Toprakla olan bağın korunması dini anlatının sürdürülmesiyle ilgili. Örneğin zombiler değil mi? Bir kişi eğer Haiti'de, Haiti anlatısında, Voodoo anlatısında kendi topraklarına, kendi ata topraklarına ihanet ederse o Dambala tarafından cezalandırılır. Ki Haiti'nin yaşadığı, 2000'lerde yaşadığı ilk deprem de aslında Haitili insanların ve hükümetin Haiti topraklarına ihanet etmesinden dolayı Dambala'nın onları bir cezalandırması olarak gerçekleştiği gibi hususlardı. Yani bu modern tıbbın çöküşüyle birlikte, geleneksel tıbba yönelişle birlikte toprakla olan, atalarla olan bağın yeniden inşa edilmeye çalışıldığında biz burada görebiliyoruz. Bunun bir boyutu da bu. Tabii birçok burada ot var. Yani modern şifalı, geleneksel tıpta kullanılan şifalı bitkiler var. İşte Remedy Fey olarak kullanılıyor bu bitkiler. Remedy Fey olarak biliniyor. Bu bitkileri satan kişilere ve bu bitkiler hakkında ciddi detaylı bilgi sahibi olan kişilere de Dokte Fey deniyor. Yani bu noktada uzman kişiler. Tabii bu da bir kuşaksal bilgi aktarımı. Dokte Fey bir kişi kendi öğrencisine zaman içerisinde bilgilerini aktarıyor. Bu da aynı zamanda sadece bir iyileşme pratikleri değil, aynı zamanda dini anlatının sürdürülmesi, geleneksel aile bağlarının, geleneksel ulusal anlatının sürdürülmesiyle de ilgili. Bu ciddi anlamda da başvuruluyor ve bu kişilere yönelik rağbet de günden güne son süreçte artıyor. Yani artık doğa bütün her şeyi, yani birçok şeyi, hatta hemen hemen her şeyi iyileştirebilecek en büyük eczane olarak görülüyor. Çünkü başka bir başvuru noktaları yok. Bakınca hani modern tıbbın çöktüğü bir noktada oldukça anlamlı.
Şimdi bu bitkilerin toplanışı, pazara getirilişi, satılışı, bu bitkilerden ilaç üretilmesi için bir sürece tabi tutulması, bu ilaçların işte markalanması ve satılmasında bir pazar oluşmuş. Yani burada bir iç pazar var. Hani resmi olmayan eczacılık bağlamında. Bazı kişiler bu bitkileri gidip topluyor, getiriyor, pazarda satıyor. Bu alan kişiler bunları alıp işliyor. Daha sonra bunu markalandırıyor ve satıyor. Buraya baktığımızda bu pazarı da görmek lazım. Yani resmi olmayan bu eczacılık kültürüne baktığımızda kırsal topluluklarda özellikle çok yaygın. Modern sağlık sisteminin çökmesiyle ciddi anlamda kuşaktan kuşağa aktarılan bilginin sürdürülmesi anlamında yeniden inşa ediliyor. Dr. Fey denen bu kişiler, yani modern geleneksel tıbbın otoriteleri yavaş yavaş kendi otoritelerinde artırmaya başladı. Ateş, ağrı, baş ağrısı gibi fiziksel sorunlar, yas, depresyon, stres, zihinsel bunalım gibi duygusal problemler, cinsel iktidarsızlık gibi somatik durumlar bu noktalarda kullanılabilecek, yani bu noktalarda daha çok tercih edilen bir geleneksel tıp tedavi yöntemi. Bunlara baktığımızda hani boşa para harcamak gibi de görülmüyor. Çünkü faydaları da var. Hani doğal elmaslar gibi diye tanımlanıyor makalede. Bu yapraklar adeta doğal elmaslar gibi, onları bulup işte etkilerini gösterecek şekilde hazırlamak gerekiyor. Doğru kullanım da burada önemli. Özellikle yaşlılığa yaklaşanlar için de, kimyasallara bağlı kalmak istemeyenler için de geleneksel tıp olarak bir çözüm noktası sunuyor. Buradaki pazara baktığımızda özellikle ilkbahar ve sonbaharda, hani kış ve ilkbahar sürecinde sağlığın sürdürülmesi bağlamında kadınlar, öksüren çocuklar, diğer kişiler tarafından bunun kullanıldığı, şifacılara başvurulduğu, yaygın rahatsızlıkların tedavi edilmesi için bu bitkilere başvurulduğu, hemen hemen her sağlık problemi için farklı çözümlerin mevcut olduğunu görüyoruz biz. Yani işte tigason var, safran var. Özellikle soğuk aylardaki eklem rahatsızlıkları için, mide rahatsızlıkları için, işte yaşlı kadın ya da yaşlı kişilerdeki kronik ağrılar için, kronik rahatsızlıkların hafifletilmesi için, enfeksiyonlarla savaşmak için, hipertansiyonu önlemek için, yani tansiyonu dengelemek için çok ciddi anlamda bu geleneksel tıp ürünlerinin kullanıldığını görüyoruz. Yani sindirim problemlerinden duygusal problemlere kadar çok hızlı bir şekilde bunların etki ettiği ifade ediliyor. Tabii ki bunların bir hazırlanma süreci var. Yani bu alınan bitkiler önce kurutuluyor, merheme dönüştürülüyor. Daha sonra bir yağla karıştırılarak hazırlanıyor ve sonra kullanıma sürülüyor.
Bu noktada bazı bu geleneksel tıp, yani bu yapraklardan üretilen, kurutularak üretilen bu <coughs> özür dilerim, merhemlerin zaman zaman alkol türleriyle de hazırlandığını görüyoruz. E, bunlar da özellikle mide ağrıları ve iktidar problemleri gibi hususlarda ciddi anlamda kullanılıyor. Pazarlanması noktasında şunu söyleyebiliriz. Artan şifa ile birlikte bu kültürün net ticarileştiğini, net bir şekilde yani bu ticarileşmenin kurumsallaştığını görüyoruz. Yerel pazarlar, sokak satıcıları ve bu pazara getirip bunu bu kişilere teslim eden kişiler, dördüncü olarak bunları markalayan kişiler, işleyen kişiler ve satan kişiler. Yani burada da ciddi bir pazar var. Özellikle iş imkanlarının sınırlı olduğu kırsal kültürde çok önemli. Madansara kültürü çok önemli. Dr. Fey kültürü burada çok önemli ve oluşan pazar bu noktada hani kırsal kültürde hayatın sürdürülebilirliğinin sağlanması bağlamında bu tıp ticaretinin sürdürülmesi önemli. Bilindiği gibi basitçe ifade edersek yerel çiftçiler bunları topluyor. Bel kemiği yerel çiftçiler hem üretici hem toplayıcı, aynı zamanda da şifacı. Sonra bunları pazardaki kişilere satıyor. Bunlar da müşterilerine satıyor. Sonra bunlar alıp işleniyor, markalanıyor ve işte ulus ve uluslar ötesi sınırlar ötesinde satılmaya devam ediyor. Bu zincirdeki, silsiledeki kişilerin de kendi bazında bazı şifacılar olduğunu da görebiliyoruz. Yani bu da önemli. Ciddi kaliteli, bunu da görmek lazım. Şifalı bitkiler satarak kazancını sürdüren, devam ettirenler var. Hani bu da aynı zamanda bir sermaye. Ekonomik sıkıntıların bu nokta böylesine derinleştiği bir süreçte çete şiddetinin ülkenin kaotik yapısını derinden beslediği ve kaotik anlatının kronikleştiği bir süreçte modern tıbbın bir anlamda iflas ettiği, failed state bağlamında Haiti'nin çöktüğü bir süreçte geleneksel kültüre yönelim, geleneksel modern, geleneksel iyileşme kültürüne yönelim aynı zamanda atalar bağıyla, toprakla, kültürle bir yeniden bağ kurma, bir hayatta kalma mekanizması olarak görmek lazım bunu. Yani kuşaklar arası bağın korunması, dini anlatının korunması, toprakla olan bağın korunması anlamında yeniden bir inşa çabası olarak görmek lazım. Bir umut arayışı olarak görmek lazım. Temel çerçevelere baktığımızda ne ifade edebiliriz? Basitçe hani özetleyecek olursak, sağlık ve tedavi yöntemleri bağlamında modern tıp çöküyor. Modern tıbbi anlatıya herhangi bir artık sağlıklı bir şekilde yer verilmiyor. Bu da özellikle kırsal bölgelerdeki yetersiz sağlık hizmetlerinden dolayı geleneksel tıbba, remedifeye yönelik rağbeti artırıyor. Bu geleneksel şifa ve şifacılık aynı zamanda fiziksel rahatsızlıklardan, astım, işte miyop gibi farklı hususlardan duygusal rahatsızlıklara kadar birçok yelpazede kullanabilecek bir kültür sunuyor insanlara.
Yine ikinci olarak burada bir pazar var. Kendi içerisinde işte Madansara, Doktofey alanlar, satanlar, markalayanlar ciddi bir pazar var. Üçüncü husus, atalar bilgisi ve doğaya olan bağlılık burada korunmaya çalışılıyor. Şifacılar doğayı hem bir eczane olarak görüyor hem de bir rehber olarak görüyor. Yani bitkilerin şifa kültürünü kuşaktan kuşağa aktaran bir ürün olarak tekrar bilgi hazinesi olarak başvurulması aynı zamanda dini anlatı bağlamında toprağa sadakatle de ilgili. Dördüncü husus ekonomik önem ve geçim kaynağı. Bundan biraz önce hafif bahsetmiştim. Şunu açayım. Özellikle hani 3-4 dolarlara kadar asgari ücretin düştüğü bir süreçte yerinden edilen insanların binleri, on binleri, yüz binleri, hatta neredeyse yani milyona yakınlaştığı bir süreçte insanların sağlıklı gıdaya, sağlıklı suya erişimin kısıtlandığı bir süreçte bu tarz Doktofey ya da Remedifey bağlamında geleneksel tıbbi kültürün sürdürülmesi ve bu noktada oluşan pazar, bitkisel ilaç ticareti yani kastettiğim, özellikle bu tarz iş imkanlarının sınırlı olduğu özellikle Kuzeydoğu kırsal bölgelerde ailelerin geçimini sağlamak için oldukça önemli bir hayat borusu. Yani üreticiler, işleyiciler, markalayıcılar, satıcılar, sokak pazar esnafı, alıcılar, çok ciddi bir pazar var burada. Aynı zamanda bu bir hayatın sürdürülebilirliğini de sağlıyor. Hem alıcılar için hem satıcılar için. Alıcılar için bir şifanın alınması, satıcılar içerisinde kendisinin ve ailesinin hayatının sürdürülmesi. Bu noktadaki üçüncü katman da toplumsal hayatın sürdürülebilirliğinin gösterilmesi. Yani çeteler her yerde kolu gezerken toplumsal hayat nasıl sürdürülüyor? Bir anlamda böyle sürdürülüyor. Bu noktadaki beşinci husus, bitkisel ürünlerin işlenmesi ve pazarlanması bağlamında geleneksel kültürün ciddi anlamda etkin olduğunu görüyoruz. Yani yapraklar genelde geleneksel yöntemlerle yağ, çay, merhem, zaman zaman alkolle dönüştürülüyor. İşleme yapan kişiler genellikle kimyasal kullanmadan el emeğiyle üretim yapıyor ve bu da ciddi anlamda hani modern tıbba bir alternatif olabilme sürecini besliyor. Bu noktadaki vurgulayacağım altıncı husus ise şu: toplumsal direnç ve sürdürülebilirlik. Yani bu son husus en önemli husus. Özellikle modern tıbbın çöküşü, çete şiddetleri, kaotik ortamın derinleşmesi, kronikleşme, özellikle son süreçte geçiş hükümetindeki kişilerin yolsuzlukla itham edilmesi ve bu yolsuzluğun hani ithamdan çok gerçekçi verilere de dayanmasıyla birlikte şu an Haiti'yi kim yönetiyor gibi makalelerin çokça yer aldığı bir siyasi kaos ortamında Kenya'dan getirilen polis güçlerinin hali hazırdaki bu geçiş hükümetindeki bazı kişilerin siyasi imtiyazını korumak için kullanıldığına yönelik atıflar, yine benzer şekilde Dominik Cumhuriyeti'nden Haiti'den Dominik Cumhuriyeti arasındaki sınırdan yapılan silah ticaretleri ve şiddetin artırılması noktasında toplum, özellikle Haiti toplumu, Voodoo müntesiplerine baktığımızda toplumsal direnç ve toplumsal direncin sürdürülebilirliği bağlamında söz konusu geleneksel uygulamalara yöneldiğini görüyoruz. Yani sadece bir tıp arayışı, bir çare, bir iyileşme arayışı değil. Aynı zamanda Bir sürdürülebilirlik, bir survival mekanizması, bir hayatta kalma mekanizması olarak başvurulduğunu görüyoruz buna. Hem ekonomik direnç, hem siyasi direnç, hem kültürel direnç. Bunu görmek lazım. Yani biyoçeşitliliğin korunması bağlamında da bir toprağa dönüş, toprağın yeniden inşası, Dambala'yla barış noktasında da hem yerel bilgilerin yaşatılması hem de biyoçeşitliliğin korunması noktasında önemli bir noktada bulunuyor. Şimdi bu temel çerçeve olarak ne ifade edebiliriz? Temel çerçeve olarak şunu ifade edebiliriz. Bir, iyilesme çok katmanlı bir süreç. İki, modern tıbbın çöküşü sadece geleneksel tıbba yönelişi değil, aynı zamanda geçmişin yeniden keşfini gerektiriyor. Üç, çeteleşme faaliyetleri ve kaotik ortamın derinleşmesi bazı toplumsal dinamiklerde ciddi bir alt üst oluşu besliyor. 4. Özellikle dini anlatıya entegre edilen dini iyileşme geleneklerinde yeni bir canlanma, yeni bir revival biz görüyoruz burada. Benim şimdilik Haiti, çete şiddeti, modern tıbbın çöküşü ve geleneksel tıbba dönüş noktasında söyleyebileceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.